Ulaşmanın yolu. Cenab-ı Allah'a ulaşmanın tek yolu Allah'ın peygamberi aracılığıyla bildirdiklerinin dışında diğer cümle bilgileri terk etmektir. Sırf Allah'ın duyurduğu bilgi kalacak. Dünyaya ait beden kapılarını kapatıp onun manevi kapılarının açılmasını da bekleyeceksiniz. Anlayan anlar. Açmamıza da lüzum yoktur. Manevi kapıların açılmasıyla Cenabı Allah meleklerine emir verir ki haydi siz Adem'e secde edin der. Adem'e manevi kapılar açıldığında da melekler görüldüler ki Adem'de olan şeyler kendilerinde yok. Esma-il Hüsna gibi değişik çok şeyler. İşte Allah'ın hazinesi ve kamili olan insan asla kibir ile böbürlenmeden sanki kendisinde hiçbir şey yokmuş gibi kendisini yok bildi. Kendini hiçe sattı. Esas Allah'ın kulu bu nitelikte olanlar dışında cümle insanı yaratıkları hangi dini kabul ederlerse etsinler sıradan yaratıklardır. Olaylara kalp gözü ile bakıldığında ise şöyle bir tablonun karşımıza çıkması mümkün. Kendini hiçe satmış, hiçte hiç olmuş bir bireyde birliği kalır mı? Kalmaz mı? Sorusunu kendisinin varlığı ile övünenlere sormak gerekir. Bu kişi hiç olana abdal damgasını vurur. Halbuki perdenin gerisini görse kendinden utanarak başlar. Kendini kınamaya. İşte kendini hiçe satan, kendini yok eden, haktan gayrısını görmemek, işitmemek olup Allah'a tam kul olur. Böylesi bir kamil Cenab-ı Allah'ın iradesi üzerine dünyaya gelir. Nitekim bu kamil her zaman vardır. İnsanlar içerisinden geçer ve gider. Herkes ona baksa bile gözleri görmez. Kulakları da işitmez. Onun için de Bakara on sekizinci ayette onlar sağırdırlar, dilsizdirler, kördürler. Doğru yolu dönmezler buyurmaktadır. Bütün görünen bu kalabalık yani kesretin zuhur edişi tek noktayı hakikidir. En sonunda nokta devrini yapa yapa Adem'de kendini gösterdi. İşte noktayı hakikattir ki ismi Adem mazharında da bir olmuştur. Hasılı kamil alemde bütün hurufatlar ile sır olup noktayı hakiki olan Adem'de kendini yeniledi. Burada leduni sırrının da en üst mertebesinden olan insan-ı kamil ile dikkatlice nazar edilmeli. Biz de insan olarak yaratıldık fakat noktanın girişi ve çıkışı olmayan sırrından sır olan üstün insan biz sıradan yaratıklar gibi tabii ki dahi mukayese dahi edilemez. Neden? O Allah ki öğretmenliği ve terbiyesiyle her yönüyle rububiyeti hası ile o yarattığı eğitmiş, Kendi ahlakı hamidiyesiyle de Kur'an'ı diliyle de bizi rahmetini bildirmiştir. Kendi hazinesinin de bekçisi olarak o insanı kamili kendi zatına seçmiştir. Yüce Allah insanı kamili kendi tasarrufunda bulundurduğundan ve insanı kamilin cüzi iradesi olmadığından Cenabı Allah onda dilediği gibi bütün irade ettiği ile görüntüsünü görünür hale getirir ki kamil insan hakkın görüntüsü ve açık delilidir. İnsan-ı kamilin mazharından Allah bütün isteği iledir. İnsan-ı kamilde güç ve kuvvet sahibi Allah olduğu gibi istek sahibi de yine Allah'tır. İnsan-ı kamilde mazharıyla, ismiyle, cismi ile, alisiyle kendidir. Çünkü onun ahlakıdır. Allah'ın kün emrinin nefesidir ve Allah'ın vahiy kıldığı ve ilham ettiği merkezidir. İşlerini Allah onunla ve ondan yapar. Farkı ismi kamil o isimde isme mazhar bizatihi kendidir. Ondan emirler verir, Allah'ın cemaline ve merhametine, ilim, kudret, irade, kelam ve rububiyet sıfatına tam mazhardır. Kamil isminde ise ismi ile odur. Çünkü kendisi bilinmeyi irade etti. Kimin kiminle olduğunu göremezsiniz. Çünkü görünen bir kalıp, işte bu kalıp gibi de mazharı vücuda getirerek ona bakmamızı buyurdu. Ona bakan kullar onun dış durumunu görerek kendileri gibi olduğunu zannettiler ve öyle sandılar. Halbuki zan en büyük şirklerden biridir. Allah muhafaza etsin. Onun rububiyet sıfatı ile gözüken insan-ı kamildir. Allah zatı ile tenzih de her şeyden münezzeh olduğundan gözle görülmez sıfatlar açısından bakıldığında da iş değişir. Kişi bacağını ve karnını görebilir. Yüzünü göremesi için de aynaya ihtiyacı vardır. Çünkü ayna olmadan asla yüzünü göremez. Kimliği olan baş ve yüz ancak bir aynaya bakmakla görülür. Cenabı Allah da zatını görmesi için kendisine bir ayna halk etti. Bu aynaya da bir isim vererek Muhammed dedi. Muhammed aynasından da kendi cemali olan sıfatlarını gördü. Vücut Allah'tır. Onun vücudu dışında vücut yoktur. O varlık ki kendini yokluk aynası olan Adem'e yansıtıp oradan da mazhar ettiği insan-ı kamil olan Muhammed'de göründü. Sonra yine Muhammed Aleyhisselam'da gizlenmiş oldu. Hazreti Peygamberimizde Cenab-ı Hak beşer elbisesiyle zatını tende gizleyip sıfatlarıyla görüldü.
Cenab-ı Peygamberimiz men ra'ani fakat ra'al hak buyurdu. Gören gördü, görmeyen de gaflette kaldı. Cenab-ı Peygamberimizin mazharından türlü türlü giysilerle bu dünya aleminde kendini göstererek kendi kendini seyirle müşahede etti. Aleykümselam. Halakallahu Adem'e ala suretihi. Meali Adem'i manevi suretimde halk ettim buyurdu. Cenab-ı Allah bu suretle Cenab-ı Peygamber'de gözüktü. Suret sıfat demektir. Yani yedi sıfatı sübutiyetir. Aleykümselam. Cenab-ı Peygamberimizin kainat ağacıdır. O ağacın kökü ve özü ehadiyettir. Görünen gövde, dallar, meyveler ve yapraklar vahidiyettir. Cenab-ı Allah ehadiyetiyle öz, vahidiyetiyle de esma ve sıfatlara manzumesidir. Hazreti Şah-ı Velayet lem abud rabben lem erâhu meyali, Rabbimi bulduğum zaman kaybolurdum buyurdu. İşte Hazreti Peygamber'in mazharından varlığının tecellisini açık açık görmüştür. Hazreti Ali radallahu anhuma Furkan mertebesinde mazhardı. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ise ehadiyet mazharıydı. Furkan fark etmek anlamına gelir. Hakkın bu tecellisine mazhar olanlardaki özü ancak zahir ve batın ilimleriyle ihlas sahipleri olanlar sahip olduğu her şeyi Hakk'a verenler için izafe edilir ve idrak ederler. Yani kamil mürşitlerdir. Bu zamanda bunları görmek de asla mümkün değil. Onlar ancak gerçek hak ehlini, hak ehlinden başkasını görmezler ve onunla görürler ve sohbetlerini de o gönüllere yaparlar. Bunlar halk sohbeti, beşer sohbeti veya kitap sohbeti yapmazlar. Bunların hallerini beşer akıl dahi kavrayamaz. Yalnız olarak halkiyeti üfler ve ederler. Nasibi olan alır, nasibi olmayan da almaz. Yani nefesi hüdadır bu. Şeriat ve tarikat hakikat. Severim ben seni candan içeri. Yolum ötmez bu erkan içeri. Nereye bakar isem dop dolusun. Seni kanda koyan benden içeri. O bir dilber durur yoktur nişanı. Nişan olur mu nişandan içeri? Beni benden sorman bende değilim. Suretim boş yürür dondan içeri. Beni benden alana ermez elim. Kadem kim basa sultandan içeri. Tecelliden nasip erdi kimine, kiminin maksudu bundan içeri. Kime didar gönülden şule değse, onun şulesi var günden içeri. Senin aşkın beni benden alıptır, ne şirin dert bu dermandan içeri.
Şeriat tarikat yoldur varana, hakikat marifet andan içeri. Süleyman kuş dilin bilir dediler, Süleyman var Süleyman'dan içeri. Unuttum din diyanet kaldı bende, bu ne mezheptür dilden içeri. Dinin terk edenin küfürdür işi, bu ne küfürdür imandan içeri. Geçer iken Yunus şeş oldu dosta, ki kaldı kapıda ondan içeri. Rabbim anlamayı nasip etsin. Evet, Aşık Yunus Emre Hazretleri buyuruyor ki, az önce anlatmış olduğumuz nefesten dolayı şeriat ve tarikat yoldur varana, hakikat marifet andan içeri. Tabii ki böyledir. Şeriat ilk mertebedir. Şeriat ehilleri okurlar, ederler fakat işin iç yüzünü, batini hakikatini bilemezler. Tarikat mertebesi de aynı şekildedir. Tarikat hakikate giden bir yol, tamam ve çok güzel, mükemmel ama onlar ancak son gelebilecekleri nokta olan sıfat mertebesine kadar gelebilirler. Sırrın sırrında ise haberleri de pek fazla yoktur. Melamet ise farklı çünkü melamet şeriat bir ile tarikat mertebesini içinde barındırır ve her ikisini de gereklerini tam olarak yerine getirerek daha ilerisine de devam eder. Demek ki biz zaten tarikatçıyız. Yani hepimiz aslında tarikat, tarikat yolundan gideriz. Çünkü şeriat ve tarikat olmadan hakikat ve marifetin olması da mümkün dahi değildir. Bunu insanlar anlaması lazım. Bu yolda ilerleyenlerin çok iyi anlaması lazım. Evet, tabi burada biz tarikatleri yermiyoruz. Yani ancak onlara sadece dahası var diyoruz. Yani siz bu kadar tar- yani tarikatçıları burada dışlama gibi bir şey yok. Sadece bunun daha ilerisi var. Tarikat yoldur, daha da ilerisi var demek istiyoruz. Öyleyse Resulullah Efendimiz de şöyle demedi mi bunu? Erbapların sevapları mukarrepler için günah gibidir. Burayı iyi anlamak lazım. Hasenatul ebrar sayyiatul mukarrabin. Yani ebrarların sevapları mukarrebler için günah gibidir. Yine Yüce Allah Yunus suresi yetmiş altıncı ayette ne buyuruyor? Sahibinin üstünde daha iyi bir bilen vardır. İşte onlar ölmezden evvel ölenlerdir. Ölmezliği kavuşmak için de ölmeden beka yoluna girmek gerekir.
Bunun için de Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin vekili olan Ali'den melami nasıl olunur, bu terbiye almamız farzdır. Görmeklik, bilmek ve işitmeklik ve kelam cihetiyle hak olmasına rağmen insanların pek çoğu bu hakkın niteliklerine ortak koşmuş veya ortak olmuş, bol bol şirke batmışlardır. Bu ortakçılıktan kurtulmanın tek yolu yokluk ve hiçliğimize varlık gibi gösteren benlikten feragat etmektir. Şirk ve şirki hafiyeye mazhar olmamız için ise Kur'an ayetlerini iyi anlamamız gerekir. Ayetler insanların kurtuluşuna nasıl ereceğine bize öğreten bir okuldur. Kur'an-ı Kerim bizlere gösterdiği yol zikir yoludur. Bu zikrin önemli olduğunu ve Allah her an kalplere tefekkür ve zikir yapmamızı İnşirah suresi ayetlerinde görmekteyiz. Elem neşrah leke sadrak ve vetna anke vizrak ellezine enkade zahrak ve rafane leke zikrek. Bu ayetler Peygamber Efendimiz'e ve varislerine indirilmiştir. Meali, ey Habibim, biz senin sadrını göğsünü yarmadık mı? Belini büken yükü indirmedik mi? Yani nefahtu fihi min ruhin sırrıdır. Ayetten aldığımız ilham kamilin neşretiyle ameliyat olmamızdır. Ameliyatın özelliği ise şirkten kurtulmamızdır. Ölmeden evvel ihtiyarımızla ölümün öldürücü özelliğini görüp yaşamaktır. Böylesi ölüm, ölüm denmez. Hatta hak ile vuslat demektir. Yani hak ile ölümsüz olmaktır. İşte bu hakikatleri dil ile bilmek kişiyle hakikati ulaştırmış. Onlar da ancak şeriat ve tarikat düzeyinde bir karar üzere kalıp daha ileriye gidemiyorlar. Sonra da kendi kafalarına göre bir takım yorumlar yapıyorlar. Yalnız tekrar söylüyorum ki burada biz tarikatları yine söylüyoruz, yermiyoruz. Sadece bu tarikatı aşıp melamet neşesine erişin diyoruz. Sen ona erişebiliyor musun? Ona erişebilmek için de Abdülkadir Geylani Hazretleri olmak lazım gelir diyorlar. Ve de Yunus Emre Hazretleri'nin şeriat tarikat yoldur varana, hakikat marifet andan içeri diyerek buyurmuş olduğu gibi. O hakikat ve marifetin andan içeri olduğu durumunu oradaki esrarı idrak edemiyorlar. İdrak edebiliyorlar mı? Hayır. Onun için de bize bu söz söylemeye hakları yoktur. Bu konuda demek ki melamet pirini bulmadan, melamet pirinin önüne oturmadan hakikate ulaşamazsınız. Marifete ulaşamazsınız. Katiyen ulaşamazsınız. Mümkün de değil. İstersen bin defa tarikat piri gör, bin defa şeriat piri gör. Mümkün değil. Oyalanır, oyalanır durur. Bunlar can alıcı şeylerdir. Önemli olan noktalardır.
Dolayısıyla otuz kırk yılını orada harcasan da nafile. Bir melamet pirini bulmadan ne hakikate ne de marifete varabilirsiniz. Bir melamet pirini bulmadan ayrıca tarikat dediğiniz yolda da ilerlemeniz de tam olarak da anlamazsınız. Mümkün de değildir zaten. Ne anlayabilirsiniz ki, ne ilerleyebilirsiniz. Piriniz de aynı böyle bir şekilde size öğreten bu şekilde, onun içinde Abdülkadir Geylani Hazretleri bunların hepsini aşmış gitmiş. Daha ileri gidecek olursanız neler söylüyor? Ahmet Yesevi Hazretleri, Hacı Bektaş Veli Hazretleri, Yusuf Hamedan Hazretleri, Aslan Baba, Şaban Veli, bunların hepsi bir şeyler söylüyorlar bu konuda. Çünkü yürekli insanlar. Allahu Teala Hazretlerinin ne sırları var? Hazreti Ali'ye soruyorlar. Sırların sırrını biliyor Hazreti Ali. İmkanı var mı? Bir Ebu Bekir, Osman, Ömer onun sözünü anlamış olsunlar. Mümkün değil. Ancak anlamamış olsalar bile anlamış görünürler. Aslında da birçoğunu da anlamadılar. Tabii ki tekrarken söylüyoruz, şu çok önemlidir. Biz kişilere tarikatlarını bozmasınlar, melamete gelsinler de demiyoruz. Bunlar yanlış anlaşılmasın sözlerimiz. Onun için de tenkit etmiyoruz. Olur mu böyle bir şey? Hakikat ne ise onu söylüyoruz. Hakikat kendilerinde, o kendilerindeki olan mürşidi meydana çıkarsınlar. O mürşid onlara öğretir. Dolayısıyla bize de karşı gelmesinler. Utanır ise insan bir defa karşı gelmeye. Çünkü biz tarikat-ı aliyeden aldık alacağımızı. Tarikat-ı aliyeden de en yüksek yol, bütün yolların en yükseği Ali öyle diyor ya ve biz melamet olarak hem tarikatı işliyoruz hem de şeriatı işliyoruz. Bunlar tam elli yıldır işleniyor ve Resul-i Kübra Efendimiz'den bu zamana kadar da gelmektedir. Yaptığı ibadetler çoktan silindi ve süpürüldü. Bir hakikat onu anladı ve süpürdü ve gitti. Aleykümselam. Dolayısıyla onlar bunları nasıl yapacaklar? Melamet olmadan da bunu asla yapamazlar. Mutlaka bir melamet pirini bulmaları lazım gelir. Çünkü her şey usul ve kaidesine göre devam etmektedir. Rabbil Alemin bu meşrep içerisinde yürüyen insanlarla buluşmayı ve o güzelliği mazhar olabilmeyi ve zevk edebilmeyi bizlere nasip etsin diyelim inşallah. Yani bu asil sofraya laf atıyorsunuz demektir. Bu sofranın sahibi kimdir? Ahmed-i Mahmud Muhammed Mustafa Aleyhissalatu Vesselam Efendimizin Ali Ehli Beytinin yoludur.
Ben tabii ki sadece haddini aşanlara hayıflanırım ve onlara lafımı söylemekten de asla çekinmem. Tarikatte benim sevgim, muhabbetim her zaman vardır. Her zaman o muhabbetim, sevgim de inşallah ölene kadar da Allah'ın izni keremiyle devam edecektir. O tarikatte de yapıyoruz inşallah. Aynı şekilde de o tarikatte de Allah tarafından işliyor, şeriatle işleniyor. Allah tarafından. O halde sen bizim işimizi nereden bileceksin? Ama biz senin işini biliyoruz. Söyleyeyim mi sana? Senin nasıl niyetle bir insan olduğunu söyleriz. Ama sen bizi söyleyemezsin. Mesela budur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer bile anlaşaya anlayamamıştır. Estağfirullah. Hazreti Ebubekir anlayamamış. Onlar sadece sevgilerini sunmuşlar. İlim hikmetinden de güçlerine gittiği zaman da, ağırlarına gittiği zaman da, akılları takıldığı zaman da Hazreti Ali Murtaza'dan müracaat etmişlerdir. Hazreti Ali mübarek olan bilgisine müracaat etmişler. Ben de o Hazreti Ali'nin benliğinden geliyorum. Ve bu yolda da üstelik senin bildiğin tarikatlerden de çok daha ileride aşıklarımız ve muhabbetlerimiz de olmuştur elhamdülillah. Oo. O halde gel dinle, özden dinle, sözden dinle ey insan. Öyle değil mi ama doğruya doğru, eğriye eğri.